Otomatik Sifos'a hoş geldiniz. Bu hafta Richard Linklater'ın iki bin bir yapımı Waking Life filmi hakkında konuşacağız.
Bu film bizim için özel bir film. Çünkü birlikte izlediğimiz ilk film. Yanlış bilmiyorsam. Filmin kendisi zaten özel bir film. Yaklaşık yirmi otuz tane ufak ufak felsefi sorundan oluşan bir film. Biz de yeni bir şey deneyeceğiz. İçinden birkaç tanesi üzerine odaklanarak konuşmak istiyoruz bu sefer. Farklı bir şey yapalım istedik. Popüler kültüre biraz daha uzak, felsefe biraz daha yakın bir şeyler deneyelim.
Çünkü hepsi hakkında konuşmak istiyoruz. Ama bunu yapmak <laughs> mümkün değil.
Şimdi bu bölümlerden biriyle başlayacağım. Diyor ki, yeni hiçbir değer üretilemedi. Acı ki üç bin sene evvel Yunanlar bizim kadar uygar idi. Hakiki ruhun diyarına, bir sanatçının, azizin, filozofun diyarına çok az ulaşabilmiştir. Neden bu kadar az? İnsanların gerçek potansiyellerinden bu kadar uzak kalmasına sebep olan bariyerler nelerdir? En evrensel iç insan güdüsü nedir? Korku mu, tembellik mi? Size sorularım bunlar. Niçin bu büyük ruhun diyarlarına bu kadar az kişi girebiliyor? Niye insanlar gerçek potansiyellerinden bu kadar uzak? Ve en evrensel insan güdüsü korku mudur, tembellik midir? Veya başka bir şey midir?
Tamam. Şöyle bir sayı tespit ettim. Felsefe tarihinde işte altı yüz kırk altı yüz elli tane falan filozof var, tamam mı? Bana göre altı yüz küsür tane var. Başkasına göre değişebilir. Bunun içine işte sanatçıları, işte büyük sanatçıları ya da ne bileyim işte başka, e, büyük bilim insanlarını da ekleyebiliriz. Elimizde yaklaşık, e, bin kişilik bir kadro olsun. Ama yani herhalde çok fazla bini de geçmez ya da taş çatlasın iki bin olsun. Şöyle bir şey var. E, bu iki bin tane işte tarihe geçmiş kişinin, karakterin yanında yüz milyar insan doğdu ve öldü bugüne kadar. yüz milyarın yanında bu bir iki binlik sayı çok çok az. Aslında videonun bu kısmıyla alakalı hani hatta Platon örneğini veriyordu galiba, değil mi?
Ha, Platon ve Nietzsche.
Ha, tamam. İşte bugüne kadarki, e, gelip geçen bütün bu insanların yanında işte Platon'un ya da Nietzsche'ninki gibi bir sıçrama oluşturacak kaç tane insan var ki geri kalanı Nietzsche'nin tabiriyle, filmde böyle bir şey söylemiyordu ama Nietzsche'nin tabiriyle geri kalanı sürü insanıdır. Yani ya da Heidegger'in tabiriyle işte herkes dünyasından herhangi bir kişidir. Kalabalığın içindeki herhangi bir kişidir. Biraz böyle seçkinci falan bir bakış açısı gibi geliyor kulağa. Ama aslında filmin o kısmının söylemek istediği şey şu. Neden daha fazla gelişmiş bir uygarlık olamadık? Elimizde yeterli potansiyel olmadığı için mi? Yoksa korkak, tembel, zavallı varlıklar olduğumuz için. Yani Slavoj Žižek'in belgeselinde Brezilya'ya ya da Arjantin'e bir konferansa gitmişti. Orada çekim yapmışlar yani. İşte Žižek anlatacağını anlatmış.
Ondan sonra çevirmen simültane çeviri yapıyor bir yandan. İspanyolca herhalde. E, neyse Zizek anlatıyor. En sonunda diyor ki bir şey daha, herkes Zizek'i alkışlamaya başlıyor. Zizek de alkışlıyor. Sonra diyor ki şunu da çevirir misin? Hatırladın değil mi? Şunu da çevirir misin? İşte ben de onları alkışlıyorum. Bunun da bir nedeni var. Çünkü biz burada hepimiz tarih yazan kişileriz. Yani ben alkışlanacak bir şey yapmıyorum. Ben de sizi alkışlarım. Bugün bu tarihi hep birlikte gerçekleştirdiğimiz için. Yani bu bunun karşısında bir bakış açısı. Yani bu videoda konuşulan, filmde konuşulan şeyden. Ee, ve buna da haksız e, ya da karşı çıkmaya çok kuvvetli bir argüman bulmak kolay değil. Evet, biz tarihi hep birlikte yazıyoruz. Bütün olumsuzluklarıyla da hep birlikte yazıyoruz. Yani bir, burada böyle olumlu bir okuma olmasın sadece. Hepimiz el ele vererek bu hani e, komünü hareket ettiriyoruz. Kolektif bir işbirliğiyle daha güzel günlere koşuyoruz gibi değil. E, batırdığımız, berbat ettiğimiz, elimize yüzümüze bulaştırdığımız yönleriyle de biz birlikte yapıyoruz. Bu dünyayı birlikte işletiyoruz. Bu açıdan da çok zor. Hatta diyebilirim ki aramızdaki o süper kahramanlar, işte o bin kişilik, iki bin kişilik listeye girebilecek olan filmdeki örnek böyle hayvan insan arası, insan süper kahraman arası bir şeye denk geliyordu. Ee, Nietzsche'nin Zerdüşt'ün başında şey vardı ya, işte ona benziyor. İnsan, süper insanla, üst insanla hayvan arasındaki bir şeydir diyordu. Biraz ona şey var aslında yani. İnsanların çoğu daha altta kalmıştır. O süper insana sıçrayacak çok az kişi var. Dolayısıyla biz bu komünitede çok az kişi süper insan olabilecek pozisyona geliyor. Ama belki daha çoğu gelecek. Bütün bu insanlar engel oluyorlar buna. Anlatabildim mi? Yani sürünün de engel olduğu bazı süper insanlar vardır mutlaka. Bir şekilde okutamadığı, ilerletemediği, yani o ta, şey gündelik tabirle elinden tutulamadığı için, anladın mı? Yani okutulamadığı için büyük bir matematikçiyi kaybettik. İşte doğru düzgün imkanlar sağlayamadığımız için büyük bir fizikçiyi kaybetmiş olabiliriz. Hiç topluma kazanılmamış olabilir. İşte yani falanca nedenden dolayı, işte politik ya da kültürel bir nedenden dolayı eğitimine devam edemediği için, ne bileyim yurt dışına çıkmadığı için, hatta ailesi belki müsaade etmediği için çeşitli nedenlerle e, okutulamamış bir sürü insan var. E, dolayısıyla biz bir yandan kendimize ayak bağı olan da bir topluluğuz. Bütün insanlardan, sekiz milyar insandan bahsediyorum. Bu müthiş tehlikeli bir şey. Yani aslında bu kadar az insanın olmasının nedeni e, bu yeteneğin milyarda bir, yüz milyarda bir bir insana tekabül etmesi gibi bir şey değildir belki. Daha çok insanda bu ortaya çıkabilecek bir potansiyeldir. Ama buna topluluk engel oluyor. Bu birincisi. Ama ikincisi, filmdekine daha yakınım. Tembellik ve korku bu potansiyelimize engel olan tek şey.
Yani ben daha çok buradan yanayım. Evet.
Bence buraya bir şey daha eklememiz lazım. Az önceki söylediğinle alakalı şans.
Evet.
Yani bunu bir sürü farklı ismi verebilirsiniz ama şans diyelim ona. En büyük etkenlerden birisinin ciddi anlamda bu olduğunu düşünüyorum. Sen dediğin aslında her şeyi özetleyen kelime olarak.
Evet, evet, doğru diyorsun. Ya aklıma ilk gelen örneklerden biri dünya nüfusunun en kalabalık olduğu şehirlerden, ülkelerden biri pardon. İşte Hindistan'da yani bin dokuz yüzlerin başındaydı yani. Hintli bir matematikçi vardı. Hatırlarsın, Ramanujan diye biri vardı. Şeyde Cambridge'de bir hocaya yazıyor da mektup bir problem hakkında. Sonra onu fark ediyorlar. Ee, işte şeye Cambridge'e davet ediyorlar vesaire. Orada işte matematik eğitimi falan yok bu arada sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bunu küçükken okuduğum bir kitapta hatırlıyorum. O yüzden bilgilere emin değilim ama orada yapmış olduğu matematik kanıtları, matematik dehasından ötürü çok büyük bir hayranlık oluyor ve onu hemen işte matematikçi olarak alıyorlar. Ee, ve çok erken yaşta da vefat etti. Yani otuzlarının başında galiba vefat etmişti. Ee, o böyle bir kişi matematikteki önemli birkaç problemi çözdü kısa bir sürede. Bu, buna tek neden Cambridge'den birilerinin ona el uzatmış olmasıydı. Yoksa bugün işte Çin'de, Hindistan'da, yani Türkiye'de başka bir yerde fark etmez. Çok büyük insanlıkta çok büyük sıçramalar yapacak birisinin sadece elinden tutulmadığı için bu şans dediğim şey, dediğin şey gerçekleşmediği için silinip gidiyorlar. Ve dehşet verici bir şey.
Ve ihtiyacımız olan şey de bu aslında. Ben toplumsal olan kısmından ziyade bireysel sıçramalar olan taraftayım. Bireysel sıçramaların toplumu aslında yönlendirdiğini düşünüyorum ve senin dediğin gibi hem iyi hem kötü anlamda. Toplum buna izin verse de vermese de bireysel sıçrama gerçekleştiği anda toplum mutlaka o yönde gidiyor.
Tabii ki Elon Musk bence şu anda bunun en temiz örneği.
<laughs> İyi yönde mi kötü yönde mi?
Yani ikisi de Twitter'ı, Twitter biraz kötü bir yere dönüştü çeşitli nedenlerden ama şahsi olarak uzay sanayine hizmet veren birisi. Ee, ilk defa böyle bir şey oldu. Ee, bunları yani sen daha iyi biliyorsun. Çizgi romanlardan biliyorduk biz. Biri var işte çok zengin, işte Batman değil mi bu? Yani Iron Man, Tony Stark.
Ne daha, aynen Iron Man'e daha çok.
Ha, yani çok zengin ve işte bir şeylerle, teknolojiyle savaşıyor falan. Teknolojiyi kullanarak savaşıyor bir şeylere karşı. Adam roketi geri indiriyor.
Evet.
Yani <laughs> böyle bir şeyin videosunu izletsen bundan yirmi sene evvel bu konunun uzmanları bile sadece gülerdi herhalde. Yani böyle bir şeyin roketin geri indirilebileceğine dair görüntü görselerdi. Şu anda biz bunun kanlı canlı örneğini yaşıyoruz.
Bu bilim kurgulardaki uzayın özelleşmesinin aslında gerçekleştiği bir çağa geldik.
Evet. Ve bu bireysel bir sıçramayla oldu. Yani bir tane adamın canı öyle istediği için, yani kariyerinde öyle bir şeylere yöneldi. Aynı zamanda adam araba yapacağım diyor. Araba yapıyor. Ondan sonra işte biraz değişik arabalar yapıyor. Yani kimsenin araba demeyeceği tarzda arabalar yapıyor ama kendi istediği gibi yapıyor. O fütüristik olan şeyleri şu anda bize getirmiş olan kişi o tarz olarak bu arada, yani robotları başka şey, şeyler de yapıyor ama yani stil olarak getirmiş olan kişi Elon Musk ve yani bu bireysel sıçramayı biz gö- gözümüzle görüyoruz. Her gün gelişimini görüyoruz ama anlamıyoruz.
İçinde olduğumuz için.
İçinde olduğumuz için de, sıradan vatandaş olduğumuz için de galiba anlamıyoruz. Yani kimse Twitter'ı niye satın aldığını anlamamıştı. Ama Twitter'dan daha iyi bir veri kaynağı yok şu an herhalde.
Ama
İki veçesi, filmdeki iki veçesi korku mu tembellik mi gibi bir çatal açılıyordu ya okuduğun şeyde, metinde, yani filmdeki parçada. Sanırım ikisi de aynı kapıya çıkıyor zaten. Yani korku bir anlamda pasifliği getiriyor, tembelleşmeyi getiriyor, durmayı, beklemeyi getiriyor. Bütün bu şeylerin karşısında durup bekledikçe de daha çok korku malzemesi üretmeye başlıyorsun.
bana daha çok şeyi hatırlattı. Bu iki kavram nereye çıkıyor? Korkuda, tembellikte yaratıcılığa çıkıyor.
Hmm.
İnsan tembellik için her şeyi yaratır ya.
Hı hı.
Bulduğumuz bizim bütün kısa yollar aslında enerjiden tasarruf içindir.
Ha, anladım. Ama tabii o çok olumlu bir yerden bakıyorsun.
Yine hayat... E, tabii ki.
<chuckles>
<laughs> İşte korkuya da öyle bakacağım zaten. Korku da bizim hayatta kalma içgüdümüzün en temel basamağı ya.
Evet.
Yine en büyük yaratıcılıklarımız korkularımızdan gelir.
Evet, aynen öyle.
Yani bu güdü bizi gelişime götüren korku ve tembellik bizi aslında bu gelişime götürdü gibi bir çıktı aldım ben buradan.
Ama bu işte o sıçrama yaratan insanlarda şanslı ve potansiyelini gerçekleştirmeye baş koymuş. Yani buna şanslı deyip geçmek istemiyorum. Yani o tutkusunun peşinden gitmeyi başarmış süper insanlarda diyelim. E, kendini bu şekilde göstermiş. Ama korku ve e, tembelliğin bir diğer tarafı da var. E, pasif kalmak. Yani hiç, her şey karşısında ertelemek, e, işte her şeyin karşısında kaygı duyup bunlardan kaçmaya çalışmak ve en sonunda pes etmek, bırakmak. Yani böyle baktığın zaman da evet, e, en büyük silahlar bu kısa yolları gerçekleştirmek için ve korku yüzünden ortaya çıkmıştır. Ama o silahların karşısında da korkmaktan başka ve beklemekten başka çaresi olmayan milyonlarca insan var. Bir çözümleri yok. Sadece korkarak bekliyorlar. Yani buna tembellik demek ayıp olur. Bu örnekte en azından. Çünkü yapılacak başka hiçbir şey yok. Dolayısıyla aynı duygunun, korku duygusunun iki yönü hem bu süper insanları çıkartabiliyor, senin dediğin gibi, hem de benim anlatmaya çalıştığım gibi kitlenin, daha büyük toplulukların ortak hareketi haline dönüşebiliyor sanırım. Yani sık sık kullanılan, yani sosyolojik tespit yapmaya gerek yok. Ben sosyoloji bilmem de Yani işte o korku toplumu denilen şey aslında e, işte bütün hakların bir şekilde başkalarına teslim edilmesi. Yani benim hakkımı sen savun. Ben bunlarla uğraşamam. Neden? Çünkü yani uğraşmak istemiyorum. Yani korkuyorum birincisi. İkincisi de çok tembelim, yapmak istemiyorum. Ben işte aileme falan bakayım. Gideyim geleyim. Sen de benim haklarımı koru. E, korumuyor. <laughs> Yani kötü haber. E, herkes kendi hakkını koruyacak. Yani o sorumluluğu üstlenecek. Bunlar önemli şeyler. Yani belki de kısaca konuşunca tam oturmayan şeyler ama e, filmin o kısmıyla alakalı e, bence daha uzun düşünmek gerekiyor.
Buradan aslında ikinci soru varoluşçuluk ve sorumluluk kısmına girebiliriz. Hemen üstüne.
Tamam, olur.
Diğer filmin konuşmak istediğimiz pasajlarından biri de varoluşçuluk bölümüydü. Orası da şöyle başlıyor. Daha doğrusu şöyle bir sorun var orayla ilgili. Korkarım hayatı gerçek bir tutkuyla yaşama erdemini, kim olduğumuzun sorumluluğunu yüklemenin anlamını, kendimize dair bir şeyler yapma ve hayattan doyum sağlama yeteneğimizi kaybediyoruz, diyor. Varoluşçuluk diyor, bizim de sürekli konuştuğumuz gibi çoğunlukla umutsuzluk felsefesi olarak anlaşılıyor.
Evet.
Bir hüzün, bir edebi dal olarak anlaşılıyor ama diyor ki bence bu doğru değil. Senin de aslında birkaç yerde örnek verdiğin gibi yine Sartre'dan bir örnek veriyor ve diyor ki Sartre bir zamanlar kendisiyle yapılan bir röportajda diyor ki hayatında bir gün bile umutsuzluğa kapılmamıştır. Bu tarz insanlar diyor daha çok kendi hayatına egemen olmaktan gelen bir coşkuyla hayata tutunurlar diyor. Kısaca yani ana fikir şurada. Asla kendimizin değerini küçümsememeliyiz ve kendimizi değişik güçlerin kurbanı olarak görmemeliyiz. Kim olduğumuzun kararını ancak biz veririz diyor.
Evet.
Varoluşçuluğun ikimizin de sevdiği kısım aslında bu. Kendini gerçekleştirme kısmı.
Evet, aynen öyle. Bu bir şey soracağım. Unuttum yani. Kimin konuştuğunu hatırlıyor musun burada? Bu, bu konuşmayı yapan kişi.
Evet, gerçekten bir felsefeci diyebiliyorum bunu. Bir saniye hatta.
Tamam. Ben de öyle hatırlıyorum da hocaydı bu yani.
Robert C. Solomon.
Robert Solomon'sa tamamdır. Ee, varoluşçuluk hakkında e, yani gerçekten çok e, sevdiğimiz, okuduğumuz, çalıştığımız birisi kendisi. Bazı konularda hiç anlaşamıyorum kendisiyle. Varoluşçuluk bu e, Akılcılıktan Varoluşçuluğa kitabı var. E, reklam değildir. Tavsiye ederim. Sevgili e, Reha'nın çevirisiyle, Reha Kultaşlı'nın çevirisiyle e, gerçekten e, çok iyi bir metindir. E, Akılcılıktan Varoluşçuluğa kitabı. Ama mesai isteyen bir kitaptır yani. Oturup gerçekten çalışmak için uzun bir vakit gerekiyor. Büyükçe bir metin. Burada katılmadığım tezleri var ama sonuç olarak varoluşçuluğu iyi kavramış birisi. Ee, bu videonun bu kısmında da söylediği gibi aslında varoluşçuluğu hep böyle bir depresif şeyle, karikatür e, depresyonla, işte ne bileyim bir karikatür, bir nihilizm, ne demekse nihilizmle e, eşleştiriyor insanlar. Ben de varoluşçuluk hakkında konuşmaya çalıştığım zamanlarda en başta onu söylüyorum. Yani birincisi Nietzsche ile çok ilişkilendi, ilişkili bir felsefi ekol. Yani Sartre'ın da en büyük hayranlık duyduğu yazarlardan biri. Başta geleni zaten Nietzsche. Dolayısıyla Nietzsche'yi de aynı şekilde okuyorum. Bu konuda hatta bazen eleştiriliyorum falan ama sonuna kadar böyle okuyacağım Nietzsche'yi. Çok kararlıyım. Ee, yaşama filozofuyum ben diyen birisini başka türlü okumak <laughs> mümkün değil.
Ya bunların hepsi böyle değil mi zaten abi? Yani işte geçen söyledim, Kierkegaard'a başladım.
İşte değil yani hepsi.
Kierkegaard da böyle yani. Hani ne bileyim ben varoluşçu olup da bunu görmeyeni daha görmedim.
İşte şöyle galiba felsefenin ciddiyetinden sıyrılamıyor bazı insanlar. Mesleği bu olanlar da, meslektaşlarımız da maalesef bazen e, o felsefenin ciddiliğinden sıyrılamadıkları için, argümanların aralarından sıyrılamadıkları için, metnin kendisini hiçbir zaman gerçekten okumadıkları için ya da bunu kendine itiraf etmedikleri için hiçbir zaman bunu göremiyorlar. Nietzsche'yi kuru bir epistemolog, kuru bir ontoloji e, yazarı falan gibi okumak gerçekten büyük bir e, saçmalık ama bunlara geçelim. Şuna gelelim, yani meseleye gelelim biz. Sartre felsefesinin varoluş ya da Sartre varoluşçuluğunun birinci adımı başkasıyla ilişkili olmak. Hep bir başkası olacak. İkinci önemli unsuru da bir sorumluluk üstlenme olacak. Üçüncü bir unsuru da hem başkası hem de sorumluluk üstlenmek ağır bir şeydir ama güzel bir şeydir. İstersen burada yani şimdi bunları konuşunca aklıma geldi. Onu bir şey yaptım. Notumu okumak istiyorum. Varlık ve hiçlikten insan özgür olmaya mahkum olduğundan dünyanın tüm ağırlığını omuzlarında taşır. Ya bu berbat bir şey. Tamam, bu bir varoluşçunun neden depresif alındı, algılandığı, neden işte nihilist algılandığına dair önemli bir şey. Ama e, varoluşçu bundan büyük bir zevk duyar. O dünyanın bütün ağırlığını omuzlarında taşımaktan ya da bizim kanalımız Sisyphos'un o kayanın ağırlığını taşıyıp her seferinde tekrar tekrar zirveye doğru e, çıkartma çabası onu şevklendiren bir şeydir. Onu her zaman neşelendiren bir şeydir. Dünyanın bütün karanlığından çıkmanın tek koşulu onun bütün ağırlığını sırtlanmaktır. Bu hem Kierkegaard'a hem Nietzsche'ye kahkaha attıran şeydir. Neşe. Parodi başlıyor Nietzsche'nin tabiriyle. Bundan sonra parodi yani kahkaha başlıyor. İşte e, şenlik başlıyor. O kadar sıkıntılı bir şeyin içinden anca bu kahkahayla sıyrılabiliriz zaten. Bizi yaşamda başka ne tutabilir ki? Ben sana dertlensem, sen bana dertlensen, biz birbirimizin omuzlarında ağlayacak duruma gelsek zaten <laughs> bu dünyayla aynı şey haline geliriz. Biz dünyada dünya ile aynı şey değiliz. Biz başka bir şeyiz. Sen de benden başka bir şeysin. Ben de senden başka bir şeyim. Bütün bu başkalıklarla birlikte neşe içinde dans edeceğiz. Başka da bir seçeneğimiz yok.
Yani öncelikle biraz duygulandım. Şundan duygulandım. Başına söylediğim gibi.
Halbuki ben seni güldürmek istemiştim.
Bu çeyrek asır geçti bu film çıkalı. Biz birlikte ilk izlediğimiz film Waking Life'tı dedim. İlk yaptığımız konuşmada Sartre'ın varoluşluğuydu.
Evet.
O günler geldi aklıma ve
Hatta onun afişi de var hala benim evde. Ge-, bir, bir, birkaç sene önce Twitter'da bulduğumda paylaşmıştım. Bunca yıldır hala aynı şeyi tartışıyor olmak hani gerçekten bu ve bunu, bunun içine çok mutluyuz yani. A-, al sana varoluşçuluğun mutluluğu işte.
evet. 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 Çünkü bu varoluşçuluk bir mücadele. Yani daha doğrusu hayat bir mücadele.
Evet, evet.
Varoluşçular da bu mücadeleyi kabul edenler. İnsanların o yanlış algıladıkları kısım bence ondan geliyor. Dünyayla bir dertleri var. Dünyada bir şeylerin yanlış, bir şeylerin yolunda gitmediğinin, bir şeylerin değiştirilmesi gerektiğinin farkında olan insanlar bunlar. Ve buna seviniyorlar. Çünkü onların artık bir amaçları var. Bir şeyleri değiştirmeleri lazım, bir şeyler için mücadele etmeleri lazım. Bunu hissetmeniz lazım. Yani bunu mutlaka hissediyorsunuzdur ama belki üstünü örtüyorsunuzdur. Belki başka dertleri kendinize daha çok dert ediyorsunuzdur. Ama dünya için bir şeyler yapmak, kendiniz için bir şeyler yapmaktır. Veya kendiniz için öyle şeyler yapmanız lazım ki bu aslında dünyaya bir şeyler vermesi lazım. Bu insanların farklılığı bu. Kendine egemen olmanın coşkusu bambaşka bir şey. Kendini gerçekleştirmenin keyfi, sorumluluk almak, bir şeyleri gerçekleştirmek, bir şeylerle mücadele etmek. İnsan bunlarla var olmaya başlıyor. İnsan bunlarla birey olmaya başlıyor.
Ve kendini gerçekleştirememenin de mutluluğu, coşkusu bizi şevklendiriyor.
Ya, benim en sevdiğim şey odur zaten.
Biz, e,
Gerçekleşmemek en güzel şey aslında.
Beckett'i okuduğumuzda, James Joyce'u okuduğumuzda, Oğuz Atay'ı okuduğumuzda bizi heyecanlandıran şey hiçbir zaman kendini gerçekleştirememiş bir takım karakterlerin ve bir takım yazarların <chuckles> onlar da kendilerini böyle gördüğü için rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Gerçekleşmeme hallerinin ne kadar neşeyle karşılanabileceğini bize öğretmeleridir. Bu yüzden Sokrates'in neşesinde buna ortak olabiliyoruz. Her seferinde diyorlar ki bak bu sefer yine aynı şeyi yapma, kaçma, son, son, sonuca bağla, kavramı bize anlat. Ondan sonra istiyorsan git. Sokrates yine bir şeyler yapıyor. <chuckles> Konuyu böyle tatlıya bağlayıp ben de bilmiyorum ki vallahi deyip kaçıyor. O neşenin peşine takılırsan, sorgulamanın keyfinin tadını çıkarmaya başlarsan ve bunun üstüne gitmenin kuvvetini gösterebilirsen zaten hayat bitecek bundan sonra. Fazla bir şey yapmaya gerek kalmayacak. Hiçbir şeyin sonucuna varmak gibi bir niyetin olmadığını anladığında epey özgürleşiyorsun. Bu da varoluşçuluğun zaten yine, yani özellikle Sartre varoluşçuluğunun önemli kriterlerinden bir tanesi. Özgürlük sorumluluğunu almak, özgür olduğunun farkına varmak. Bundan sonra zaten yapılacak pek bir şey kalmıyor.
Filmin başında tekne arabalı abimiz bizi alıyor.
Hı.
O kendisi direkt şey diyerek başlıyor zaten. Esas amaç sürekli yolda olmaktır diyor. Ha, <laughs> yolda olduğunu kabullendikten sonra zaten aslında bir yere varmamak.
Evet.
Yani yolu kabullenmek. Bu bizi aslında bir yere götürüyor.
Ya yoldan çıkmayı kabul etmek. Yani o, o zaten her, her an yani her an teyakkuzda olmak, yani onun farkında olmak.
Kabul etmek mi? Meselemiz aslında bu mu? Kabullenmek mi?
Yani yoldan çıkıyorum şu an. Yani o şey işte bütün bu listedeki sapmış olanlar
Hı.
Sapkınlar.
Güzel bir tanım. Tabii.
Ee, ya öyle diyorlar işte şeyde, hani bu adam sapkın yani Sokrates'i neden öldürdük? Sapkın olduğu için öldürdük. Ee, ya da, evet evet işte aşırılıkları yapan, yanlış tırnak içinde hatalı fikirlere savrulmuş olanlar o yoldan sapmış durumdalar.
Bu bütün liste için zaten söyleniyor ya.
En iyi yolun en iyi farkında olanlar zaten yoldan sapmış olanlardır. Çünkü onlar her an teyakkuzdadır. Yani burada adımını buraya mı atacaksın? Şuradan mı gideceksin? Buradan mı? Yoksa otobanda herkes gider. Karanlıkta da gidersin otobanda. Yani çok sürpriz bir şey olmadıktan sonra <laughs> uyumaman ve direksiyonu kırmaman sağa sola yeterli. Hızını sabite alıp ilerlersin. Ama arka sokaklara girmek, ara yollara, tali yollara girmek, köy yollarına girmek vesaire, bunlar hep tetikte tutar insanı. E bu da zaten yeterince neşeli olmanın, yeterince farkında bir hayat sürmenin temel bir yolu. Yolda olmayı, o yüzden araya girdim, özür dilerim. Yolda olmayı böyle anlamak bana daha doğru geliyor. Çünkü öteki türlü önemli olan yolda olmaktır. Jaspers'teki haliyle, ki kendisi yine varoluşçudur, dikkat edelim <laughs> buradaki alıntı. Ee, önemli olan yolda olmaktır. Biraz o tembelliği de getiriyor bazen. Onu gözlemliyorum yani. Anlatabildim mi? Ee, yok.
Oradan bakan çok kişi var.
Ha, ya işte önemli olan yolda. Hayır, önemli olan yolda olmaktır ama yolda olduğunu farkında olmak kolay bir şey değil.
Evet. Az önce kısım oydu aslında zaten. Hani Beckett ve diğerlerinde gördüğümüz bir şey olamamak, o aslında yolda olmak dediğimiz şey. Bir şey olamamak korkunç derecede zor bir şey.
Ha, evet.
Bir şey olmaktan daha zor bir şey. Sapmamanız gereken binlerce yol var çünkü. Hiçbirine girmemek çok daha zor.
Tabii. <chuckles>
Benim sevdiğim o yolda olmama kısmı o. Yani hayat bize binlerce sıfat sunuyor. Bunlardan birine birkaçına sahip olup yaşayabilmek de var. Hiçbirine sahip olmadan hepsinden kaçabilmek daha da zor bir şey.
Evet. Müthiş bir başarı.
Evet ve yani karşında çok fazla bedel ödenen bir şey diğerinden daha zor bence.
Evet. Dolayısıyla buradan çıkan şey o pişmanlıkla nasıl baş edebileceğin. Mutlaka pişman ol, pişman olacak bir şeyler yaşanıyor. Ama onunla nasıl baş, ed- baş edeceğin önemli. Bu pişmanlık seni birinci partta konuştuğumuz kısmına biraz bağla, bağlamak isterim. Ee, bu pişmanlık seni bir şeylerden korkutacak hale, bir şeylerden ele tek çekecek hale mi dönüştürüyor? Bu pişmanlık seni tembelleştirecek, bahaneler üretecek ve her şeyden o az önce dediğin o kaçma motivasyonuna dönüştürecek e, bir yola mı sürüklüyor? Yoksa bütün bunlar seni kendinin daha iyi bir versiyonuna gitmek için bir kıvılcım, bir başlangıç noktası mı? Eğer seni daha iyi bir şey, yani tırnak içinde daha iyi, bu arada ona söyleyeyim yani sen farkındasın da dinleyen için söyleyeyim. Kendinin daha iyi versiyonu şey değil yani. Daha iyi para kazanan, daha yakışıklı, daha güzel olan falan filan değil. Her neyse yani o, o yolda senin için her neyse daha iyi odur. Kendinin daha iyi versiyonuna mı götürüyor bütün bunlar, e, pişmanlıklar? Bu önemli sanırım. Yoksa her türlü pişman oluyoruz zaten. Bundan yana bir sıkıntı yok. Kahkahayla bu pişmanlığı kabul etmek büyük bir meziyet.
Ama eğer bunu alışkanlık haline getirirse insan muhtemelen daha iyi bir şeyler haline dönüşecektir. Her ne olursa olsun beklemekten, tembellikten ve korkaklıktan daha iyidir. Ya da Beckett'in işte dediği gibi meşhur, yine deney, yine deneyeceğiz, yine yenileceğiz yani. Yeneceğimiz hiçbir versiyon yok. Bütün bu paralel evren zımbırtıları bu yüzden anlatılıyor. Hep bizim daha iyi bir versiyonumuz, başka bir ev. Hayır, o versiyonun bu evrende sadece sen onun zamanına ayak uyduramıyorsun. Aynı zamanda aynı yerde olamıyorsunuz. Bir tane evren var. Kafa karıştırmaya gerek yok ama o kişiyle aynı yerde buluşman lazım. Yani kendinin daha iyi haliyle aynı noktada buluşuyor olman lazım. Bu zor olan bu. Ya bu arada şeyde Sartre'dan bir şey vardı. Yani bunu başka bir ders için hazırladığım bir alıntı da. Şimdi onu e, okumak istedim. Akıl Çağı'ndan, e, romanından bir alıntı. Diyor ki ben gerçekten özgür müyüm? İstediğim anda istediğim yere gidebilirim. Beni hiçbir güç durduramaz. Ama bu çok daha korkunç. Demir parmaklıkları olmayan bir kafeste gibiyim. İnsanlar özgürlüğü hep konforlu bir şekilde, yani olumlu tarafından algılıyor. Fakat şöyle bir handikap var. Bu olumlu tarafından algılanan özgürlüğün sonucunda insanlar hiçbir şey yapmıyor. İstediğim her şeyi yapabilecek durumdayken bile yapmıyorum. Hemen açıyorum YouTube'dan en beyin hücrelerimi çalıştırmayacak videoyu ve izlemeye başlıyorum. Ama gerçekten istediğini yapacak özgürlüğün farkında olmak, işte o korkunç bir yere sürüklüyor insanı. Her an biliyorum ki daha farklı olması gereken bir şeyi gerçekleştirmeden bekleyen bir zavallıyım. Ee, şu an Otomatik Sisifos videosu izlemekten yapacak daha iyi bir şey var yani. Gidin ve onu yapın. Waking Life hakkında böyle bir şey yapmak istedik. Farklı bir şey ama ne yapacağımızı bilmeden başladığımız için ne kadar farklı oldu bilmiyorum. Yani film hakkında uzun uzun konuşmak yerine aslında oradaki seçtik birkaç şeyi ve konuşmaya çalıştık. Ee, bence bunu, bunu devam ettirebiliriz daha sonra ya. Araya yine bir tane Waking Life'dan bu sefer de ben seçerim birkaç parça. Yani her parçayı zaten ayrı ayrı seviyorum. Belki başka bir bölüm daha yaparız Waking Life hakkında. Ama şimdilik bu kadar olsun.
Evet, siz de izleyin. Kendinize sorular sorun, bize sorular sorabilirsiniz. İstediğiniz veya işte konuşmamızı istediğiniz bölümler hakkında yorumlara yazabilirsiniz. Öyleyse sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.